Merhaba arkadaşlar. Beyaz hissesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu hissede daha öncesinde bir çalışmam olmuş. Silmeden direkt videoyu başlattım. Bu bölgeler benim için direnç bölgeleri arkadaşlar. Şu bölge, şu bölge ve şurası direnç bölgesi. Ucuz kalmış kağıtlar arasında şurada bir direnç bölgesi yapmış arkadaşlar. Kısa vadede şurayı göstereyim. Şu yeni çizdiğim bir bölge. Bakın burayı şurada bir çalışma yapmış. Bakın. Şurada bir çalışma yapmış. Ve şuradaki çalışmasında kırmış. Şuradaki çalışması. Yani bu üçüncü denemesi arkadaşlar. Yani bu üçüncü deneme her zaman güçlü denebilir. Yani burada şu bölgeye takılacağını zannetmiyorum. Şu bölgeye takılacağını zannetmiyorum. Yani oyalanma bölgesi olmaz. Büyük bir ihtimalle şuraya kadar gidebilir kısa vadede. Uzun vadede gidebileceği TL bazında 55 TL civarında. Yani TL'deki hedefini tamamladıktan sonra dolar bazlı hedefine bakabiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.